Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin teminatıdır. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanlığı Kongresi'nde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, Türkiye'nin içinden geçtiği süreci ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin duruşunu sert ifadelerle değerlendirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, kongrenin sadece bir seçim süreci olmadığını vurgulayarak, bugün burada sadece bir kongre için değil, demokrasiye, adalete ve halkın geleceğine olan inancımızı göstermek için toplandık dedi. Devlet kurumları çökertildi, hukuk rafa kaldırıldı. Türkiye'nin en ağır dönemlerinden birini yaşadığını belirten Yenikaya, devletin kurumları çökertildi, hukuk rafa kaldırıldı, demokrasi ayaklar altına alındı. Her gün yeni bir baskı, yeni bir adaletsizlik yaşanıyor. Yargı iktidarın talimatıyla karar verir hale geldi ifadelerini kullandı. Belediye başkanlarının, sanatçıların ve düşünce insanlarının cezalandırıldığını söyleyen Tamer Yenikaya, çünkü onlar halktan yana oldukları için hedef alınıyorlar. Bizim belediyelerimiz halkın parasını yandaşa değil halka harcıyor. İşte korkuları da bu diye konuştu. Tek adam rejimi gençleri ve çiftçiyi vurdu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve diğer bazı belediye başkanlarının tutuklanmasına tepki gösteren Tamer Yenikaya, on dokuz Mart darbesiyle halkın iradesine ipotek kondu. Silivri zindanlarında halkın seçtiği isimler tutuluyor. Bu kabul edilemez dedi. Konuşmasında ekonomik krize de değinen Tamer Yenikaya, gençler işsizlikten yurt dışına kaçıyor, çiftçi toprağını süremiyor, emekli pazara çıkamıyor. Bu tablo tek adam rejiminin eseridir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlılıkla yoluna devam edeceğini vurgulayan Tamer Yenikaya, Cumhuriyet Halk Partisi oldukça bu ülke karanlığa teslim olmayacaktır. Hedefimiz bellidir. Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak, özgürlükleri genişletmek ve gelecek nesillere onurlu bir ülke bırakmaktır ifadelerini kullandı.